Sizin de bildiğiniz gibi İran'la dünya güçleri arasında gerçekleştirilecek olan nükleer müzakerelerin nerede yapılacağı konusunda bir tartışma vardı. İran görüşmelerin Türkiye değil Çin'de yapılmasını istemişti. Ancak İran'ın İngilizce yayın yapan devlet televizyonu Press T V, İran'la Güvenlik Konseyi'nin beş daimi temsilcisi ve Almanya'nın oluşturduğu beş artı bir grubu arasında on üç on dört Nisan'da gerçekleştirilecek nükleer görüşmeleri İstanbul'un ev sahipliği yapacağını doğruladı. Ancak Çin'de ziyaretlerde bulunan Başbakanımız bu yönde bir bilginin kendisine ulaşmadığını söylemiş.
Kardeşim şimdi bak ben açıkladım onu da millet ona pek e, iyi dikkat vermemiş olabilir bazı kişiler. E, dünyada iki tane blok var. Bir komünist blok var. Bir de Amerika'nın başa çektiği işte kapitalist liberal blok var. Komünist blok İran'ın içine almış durumda. İran'da İslam varmış gibi görünmekle beraber e, geri planda komünizm hakimdir İran'da. Yani komünist düşünce hakimdir. Yani komünist ideoloji hakimdir. Zaten Komünist Parti ile birlikte devrimi yaptılar. Adı üstüne bak devrim diyor. İslam'da devrim var mı?
Yok tabii hocam.
Yani devrimden mi geldi Peygamberimiz?
Estağfurullah.
Değil mi? İnkılap vardır. Ka- inkılap olur. Efendim. Nerede dünyada komünist ülke varsa İran ondan işbirliği halindedir. Bunlar bir bloktur. Bu Şangay ekibi falan.
Evet.
İddia edilen Ergenekon terör örgütü de hep Şangay'a Türkiye'yi çekmeye çalışmıştır. Şangaycı olalım demişlerdir. Yani NATO'dan çıkalım, Şangay ekibine girelim. Çünkü komünist blok.
Evet.
Kızıl Çin'in başını çektiği hep Darwinist, materyalist bir sistemdir. İran'da Şii, Caferi sistem varmış gibi görmekle beraber komünist düşünce hakimdir. Devlet Darwinizm, materyalizmi dayatmayla öğretir öğrencilere. Yani öğrencilerin stilinde de bile komünistlik hakimdir, hissedilir. Yani metotlar, yöntemler, efendim, uslup, stil tam klasik komünist üslubudur. Böyle e, Osmanlı'da alıştığımız, Ehl-i Sünnet'te alıştığımız e, böyle sıcak, sevecen, monist üslup yerine saldırgan ve kan dökmeyi isteyen komünist üslup hakimdir. Şimdi ben bunu kitap haline getireceğim. Belgelerine göstereceğim. Şimdi İran Türkiye'de toplantı yapacak. Türkiye toplantı yaptığında e, Türkiye NATO grubunda olduğu için ve Amerika'nın paralelinde olduğu için baskı çok güçlü olacaktır. Yani İran'ın atom bombası yapmaması için daha köşeye sıkıştıracak bir üslup olacaktır. Ama Çin'de kendini daha güçlü hisseder İran. Çünkü Çin İran'ın atom bombası yapmasını ister. Yani çünkü aynı ekipteler.
Yani ha Çin'in atom bombası, ha İran'ın atom bombası. Yani öyle bir sorun olmaz. Zaten İran istedi Çin'den de hazır alır atom bombasını.
Tabii.
Yani Şangay ekibi içerisinde olduğu için Rusya'dan da alabilir, Çin'den de alabilir, Kuzey Kore'den de alabilir. Böyle bir konu yok. Amerika çocuksu bir direnç içerisinde. Yani İran biraz petrolü de bol olduğu için acaba işgal etsek bir şey çıkar mı? Hani İran'ı parçalayabilir miyiz? Çünkü Azeri çoğunluk da var e, İran'da. E, Türklerle Farisiler, e, yani Persiler diyelim yahut e, Farisiler diyelim. İki gruptur İran'da. Sünniler de çok büyük bir ekiptir. Şiiler de bir ekiptir. Ha diyor Amerika bölmeye müsait. İç savaşta rahatça çıkarabiliriz. Ama petrolleri bayağı yağlı diyor Amerika. Öyle kıytık bir ülkeyi işgal etmez Amerika. Yani petrol çıkmayacak, yani adam masraf çıkaracak. Neye gitsin adam oraya? İş çıkar yani. Ama İran'ı yağlı buluyor. Fakat böyle dev bir ejderhaya benzetiyor. Yani öldürsek bayağı bir yağ çıkar bundan diyor. Ama ya ısırırsa bu arada ne yapacağız diye onun derdinde. Yani ben orayı burayı kaptırmadan, ısırmadan bir batırabilirsek, bir yıkabilirsek acaba olur mu gibi şimdiden, şimdi kamuoyunu alıştırmak için bunu yapıyor. Diyecek ki işte bak İstanbul toplantı dedik ki adamlar yanaşmadı. Çin'de yaptılar. Çin'de de gittik denedik. Gene kabul etmediler. Ve açıkça söyleyeyim Amerika e, biraz sıkar. Yani İran'ı işgal etmeye kalkması. Çünkü Şangay ekibinde olduğu için Çin'e saldırmış hükmünde olacaktır İran'a saldırması. Ve Rusya'ya saldırma hükmünde olacaktır. O zaman Çin ve Rusya devreye girecektir. Ya Amerika o durumda geri çekilecektir veyahut kapışacaktır. E, kapışırsa zerdali hoşafına döner ortalık. Yani <laughs> dünyada adam kalmaz, onu söyleyeyim. Onu bildiği için Amerika'da o kadar saftorik değil. E, böyle tehditle e, yahut işte baskıyla hizaya getirmeye çalışıyor. Bir yandan da Amerika, e, İran etrafında çöreklenmeye devam ediyor. Üsler kuruyor, askeri üsler kuruyor. İşte uçakları konumlandırıyor, roketleri konumlandırıyor. Vuruş için hazırlık yapıyor. Yani ani bir vuruşu nasıl yapabiliriz gibisinden ona hazırlık yapıyor. İran'da ani olarak İsrail'i nasıl vurabiliriz? Onun hazırlığını yapıyor. İşte Türkiye'yi de tabii vurmayı düşünüyor. Özellikle Kürecik, Malatya'yı vurmayı düşünüyor. Böyle bir e, oyun var. Yani bir e, denge siyaseti kurmaya kalkıyorlar.
Amerika, e, İran'ın atom bombasından pek çekindiği yok. Yani kendisi açısından çekinmiyor da İsrail'e bir şey yaparsa diye çekiniyor. Onlar da hakikaten yapar yani. Biraz şey yaparlarsa, palazlanırsa. Fakat İran o kadar cesareti olan bir ülke değil. Yani zannedildiği gibi öyle bir ata geçecek bir ülke değil. Çünkü e, Marksist ruh hakim İran'da. Yani Rusya'dan, Çin'den talimat almadan İsrail'e saldıramaz. Yani onlar sen saldır derse onlar saldırabilir. Kendisi karar alamaz İran'ın. İran o anlamda bağımsız bir ülke değil. Yani Çin'le, Rusya'yla bağlı bir ülke. Suriye'de öyle. Suriye'deki bütün uzmanlar hep Rus'tur. E, Suriyeli gençler hep e, Sovyetler'de eğitim alırlar, Rusya'da eğitim alırlar, Çin'de eğitim alırlar. Çok iyi Çince bilir Suriye e, gençliği ve Rusya. Yani Rusya adeta Suriye gibidir. Gidin bakın isterseniz. Her yerde Suriyeli görürsünüz. Subaylar hep eğitim alırlar e, Rusya'da ve Çin'de eğitim alırlar. Yani askeri birliklerinde de onlar da orada eğitim alıyor. Mesela Rus askerleri de gelip orada eğitim alıyorlar. Dolayısıyla iç içedirler. Bir blok bu, bir yapılanmadır. İran devrimine aslında müsaade etmezlerdi ama komünist devrim olduğu için müsaade etti devletler. Fransa'nın e, teşvik etmesinin nedeni budur. Yani Şah rejiminin yıkılmasını istemesinin nedeni budur. Fransa'da biliyorsunuz Ayetullah Hümeyni.
Evet.
Komünist devrim olduğu için, Komünist Parti ile birlikte hareket ettikleri için, Komünist Parti ile iç içe oldukları için bu devrimi kabul ettiler. E dışarıda Müslüman görünün diyor adam, bir mahsur yok. Yani rejim komünist olduktan sonra sizin Müslüman olmanız, yani Müslümanlıktan bahsetmeniz bizi rahatsız etmez diyorlar. Zaten hurafe anlatacak adamı niye rahatsız etsin? İşte Mehdi gelecek, efendim duvarda görünecek diyor. Mehdi gelecek, efendim e, insan gibi görünecek diyor. Mehdi avucun içinde görünecek diyor ama gerçek anlamda, yani bizim anlattığımız tarzda değil. Mehdi'den diyor battaniye, yorgan isteyeceğiz, alıp getirecek, yiyecek isteyeceğiz, alıp getirecek diyor. Komünist Parti bundan niye rahatsız olsun?
Tabii.
Hurafede niye rahatsız olsun? Ee, komünistler zaten yobazdan hiç rahatsız olmazlar. Yobaz onlar için eğlencedir. Yani bilimle, akılla karşı çıkan onun için çok büyük felaket, beladır. Onun için bizden dehşete kapılıyor komünistler. Onun için zarı zarı ağlıyorlar. Onun için böyle ağlama toplantıları düzenliyorlar. Bak şimdi daha da sıklaştırdılar Darwinist toplantıları.
Evet.
Habire peş peşe neredeyse her hafta Darwinist toplantı yapıyorlar. Ağıt. Dedem öldü, vıy vıy. <laughs> Yani Darwin dedeleri ölmüş. Gitti dedeniz, gitti Darwin dedeniz. <laughs> Biz bir şey yapmadık, bilimle ortaya çıktık.
İnşallah.
Dede gitti. Titretti kuyruğu yani. <laughs> Efendim.